Değerli izleyiciler, ortaya Suriye çeyreği diye bir şey çıktı. Altın piyasası ile ilgili sürekli haberleri yapıyoruz. Tam altın, gram altın fiyatlar yükseldi, rekor seviyelere geldi. İşte çeyrek altından sonra bir de gram altın hayatımıza girmişti. Artık düğünlerde de en çok rağbet edilen altınlardan bir tanesi haline geldi. Çeyrek altının geldiği fiyatlar belli, 7000 küsür liralardaydı en son. Suriye çeyreği ne derseniz o da gram altının bir alt versiyonu gibi anımsanabilir ama öyle değil. Adı niye Suriye çeyreği derseniz haberimizi izleyince daha da iyi anlayacağız. Almayın. Sakın böyle bir şeye bulaşmayın. Uzmanlara sorduk. Sudegül Aker'le Can Kılınç gitti. Bu haberi sizin için derledi. Alırsanız direkt zarar ediyorsunuz. 1000 liraya aldınız ya, 300 liraya bile satamıyorsunuz. Çünkü ayarı çok ama çok düşük.
Suriye çeyreğini hiç tanımadım, hiç görmedim.
Suriye çeyreğini de bilmiyorum, tanımıyorum yani kendisini.
Aman dikkat, bu altını alan bozduramıyor. Darphane çıkışlı olmayan bu sahte çeyrekler düşük ayarlarıyla da vatandaşın cebine adeta tuzak kuruyor.
Bizdeki çeyrek Atatürk resmi olan, arkasında da minik bir tarihi olan klasik çeyrek. Oradan gelen çeyrekler üzerinde Osmanlı tuğrası olan, bizim çeyrekten de çap olarak bir %10 daha küçük görünen çeyrekler.
Sahte altın furyasına bir yenisi daha eklendi. Son dönemde piyasada sıkça karşılaşılan ve kuyumcuların Suriye altını adını verdiği çeyrekler vatandaşları tuzağa düşürüyor. Gerçek çeyrek altınlarla neredeyse birebir benzerlik taşıyor.
Suriye çeyreği diye alınıyor. Sahte mi bu? Ha. Bu eskiden de vardı. Yani ben bir 20 yıl öncesinde de vardı. Düğünlerde falan takılıyordu.
Piyasada dolaşan sahte altınlara bir yenisi daha eklendi. Kuyumcuların Suriye altını diye adlandırdığı ve elden ele dolaşan Suriye çeyreğini gerçek çeyrek altından ayırt etmekte bir hayli zorlaştı. Peki Suriye çeyreği ile gerçek çeyrek altın arasındaki fark nasıl ayırt edilir?
Suriye'den gelen çeyreklerin ayarı 21 ayar çıkabiliyor. Biz bunu aldığımız zaman da mihenk taşında, klasik kuyumcuların hepimizin bildiği mihenk taşında ayar testini yaparak almaya çalışıyoruz. Ama bazen bizim de gözümüzden kaçırdığımız olabiliyor. Yani %100'ü sahte diyemiyoruz. Fakat saflık derecesi mesela 22 ayarın %91'i altınken 21 ayarın %86'sı altın oluyor. Ama müşteri bunu bilmeden aldığı zaman %86 değerinde olan bir altını %91 gibi almış oluyor. Bozdururken de bu fark edilince biraz daha büyük zararlar meydana çıkabiliyor.
Bildiğim kuyumcudan alıyorum. Çeyrek aldığım zaman da satarken de oraya götürüyorum.
Baktırıp öyle alıyorum.
Suriye çeyreğini yanlışlıkla alsanız ne yaparsınız?
Ne yaparız o zaman, aldığım kuyumcuya götürürüm valla. O dükkanın başını yıkarım onu.
Kuyumcularsa çıplak gözle bakıldığında gerçek çeyrekten ayırması oldukça zor olan Suriye altınını alırken kandırılmamak için mutlaka güvenilir yerlerden alışveriş yapılması gerektiğine dikkat çekiyor.
Suriye çeyreğini duysanız alır mısınız?
Hayır, almam.
Neden?
Güven meselesi yani altın güvenli bir liman. Güvenli limanda güvenli yerlerden almak gerekiyor. Dolayısıyla güven vermediği için almam.